Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz ve bugün yanımda kardeşim Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk abi ama biz team yapmayı unuttuk.
Yaptık yaptık. Köprüye gideceğiz. Köprüye gidelim. Oh. Git lan, git lan.
<laughs>
Git lan. Geliyor mu?
Koş koş.
Aha, ortada birisi öldü lan. Emirhan sen şuradakini al. Şuradakini ben evin içine gireyim.
Adam taş kılıçla beni öldürüyor.
Yemin et.
Evet, arkamda.
Oğlum başlayacağım şu taş kılıçlara ha. Hep de seni buluyorlar nedense.
<laughs> Aynen, neden böyle oluyorlar.
Daha kaç daha.
Daha kaçıyor. Adam hala benim arkamda.
Daha kaç tamam.
Target atacak bana.
Daha kaç. Ben kılıç bulup geliyorum şimdi.
Dağdayım zaten ben de.
Ben de dağdayım. Adam arkanda mı?
Hayır.
Ha iyi.
Bıraktı beni, tamam.
Bok bıraktı, kaç. <laughs> Kaç.
Yola gelmiyor.
Kaç kaç. Salak arkanda adam. Lan adam arkanda. Adam arkanda, vallahi arkanda.
Yok, bana gelmiyor o adam. Ben şu an sandık açıyorum.
Nasıl? <gasps> Lan bunlar başka birisiymiş.
Ben dağdayım, sen geldin mi?
Allah, ben de dağdayım da.
Ben sana çok güzel setler açacağım ya.
La oğlum başka birisini kovalıyormuş lan.
Bal gibi bal.
Neredesin sen?
Şu evdeyim.
Ben evin üstündeyim. Evin üstünde aldın mı sen?
Hayır.
Tamam ben alıyorum.
Ben sana çok güzel şeyler vereceğim yavrum.
Ya setten önemli benim kılıç bulmam lazım.
Benim var da sana vermeyeceğim. Ben bıktım ha bunlardan.
Abi adam başka birisini kovalıyormuş. Ben seni kovalıyor sanıyordum. Adamın peşinden koşuyordum.
Abi var ya, sana çok set vereceğim. Gel gel gel. İçeri gel, içeri gel.
Heh geldim.
Bak sonra gel demir. Sonra al zincir kafalık.
Eyvallah.
Ben de aynı şey, sadece benim altın ayakkabım var.
Tamam hadi gidelim.
Burada başka sandık var mı? Yok.
Demirin var mı?
Demirim var ama vermeyeceğim.
Versene. Versene. Ya Emirhan senin taş kılıcın var, hadi ver. Çubuk.
Çubuk yok.
Allah kahretsin. Yürü gidelim.
Onu da git kendin bil bu sandık.
Yürü gidelim. Şurada bir adam vardı. Full demir set miydi herhalde? Hatırlamıyorum. Neredesin? Gel.
Alırım ben onu, alırım.
Alamazsın. Çok zor.
Ama oyun kasıyor benim ya.
Kaç FPS?
129'du, 80 oldu.
Tamam şeyini düşür.
126.
Çankları düşür.
Çaplardan ne kadar düşüreyim? 12 zaten. Her zamanki.
Hop sen bana bak. Yarı zincir set, yarı demir setim. Aldım orayı.
Ben neredeyse full demir set.
Allah'ım çubuk çıktı. Yürü gidelim.
Hala oyun donuyor.
Şu tepedekini almışlar mıdır acaba ya?
Taş kılıç buldum.
Vallahi. Tamam, bana ver. Oh, yapıl buldum. Senin pantolonun ne?
Pantolon, demir.
Ha, tamam buldum. Neredesin?
Arkamda.
Arkam.
Heh.
<gasps> Adam var. Ha, sen misin lan? <laughs> Korktu.
Benim o. <laughs>
Ayakkabın ne?
Altın.
Gel demir.
Sağ ol.
Al. Şunu al. Al. La çöpünü bana atma.
<laughs>
Bekler misin?
Gel altın kafalık açacağım sana. Ay, ay şey demir demir gel.
Zincir daha iyi. Benim zincirim yok. Ha, demir mi ver?
Aynı set o, aynı seti şu an.
Oley.
Biliyor musun? Aynı set.
Şunu alayım. Yürü. Aşağıdan gitsene sen. Aşağıda bir tane chest var.
Sanki burada yok.
Evet, sen git aşağıdakini al ya. Git aşağıdakini al.
Demir kılıç yapacak mısın?
Yapacağım. Bir dakika lan. Ekranı kapat. Şeyleri kapattım. Oh.
Ben ölebilirim abi.
Niye?
Çok kasıyor benimki.
Tamam, neredesin sen? Gel. Buzlara gel.
Buzlardayım zaten ben.
Ha, buzlarda mısın? Ben şeyden indim. Borunun üstünden şimdi indim. Trenin oraya gidiyorum. Hop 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 hop. Senin kılıcın vardı, değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Geldin mi sen?
Trendeyim ben.
İçine geldin.
Gidiyorum işte.
Ben geldim.
Geldin mi? Tamam, ben de arkandayım. Bekle la, birlikte girek. Sen ne kılıç yapacaksın?
Ben hiçbir şey yapmayacağım.
E niye girdin?
Başka demirin var mı senin? 4 tane.
4 tane mi?
Hı hı.
Çok istedim be.
Hayır 4 tane. Senin kaç tane demirin var? 2 tane mi sadece?
Bende 2 tane var.
Ha tamam. 2 tane daha varsa ben de demir kılıç yapayım dedim de. Oltan varsa bana verir misin?
Ha?
Olta.
Valla fazladan yok. Ama o bir tane chest'te vardı, ben almamıştım, gel.
Bekle bekle, şurada bir chest var. Belki çıkar burada.
Tamam. Çıktım.
Çıkmadı.
Gel o zaman. Bir dakika. F3A yapacağım. Heh. Şu an abi acayip düşük FPS alıyorum.
Buraya boş boşuna niye tren kamyon yapmışlar ki?
Süs. Burada değil.
Sandık koymamışlar, bir şey yapmamışlar.
Şuradaydı herhalde. Şu chest'in içine gel. Ha, o chest'in içinde olta var. Buzların oradaki buzun üstündekini aldın mı?
Ben de full yemek var. Ha?
Buzun üstündeki chest.
Aldım aldım.
Aldıysan o zaman şeye gidelim gel. Geliyor mu?
Bir tane demir göğüslük gelse var ya.
Aynen ya. Full iron set olsak bir.
Hangisine düşelim?
Şuradakini aldın mı sen?
Hı.
Yemek çıktı full.
Benim zaten
Yay gerekiyorsa al. Oradan.
yer kullanmayacağım.
Tamam. Ben de yanına geleyim şimdi, ayrılmayalım.
Gelin. Gelin.
Geliyorum geliyorum. Arkadaşlar pazartesi günü bir vlog gelecek. Yani facecam'li bir vlog
Ha, bir tane demir çıktı.
çekeceğim.
Demirim varsa bir tane daha.
Demirim yok ki benim işte. O sıkıntı.
Buradan buraya atlanır mı?
Atlayamaz. Ha, oradan oraya atlarsın belki. Yo, atlayamazsın. Vay be. <laughs> Oo. Gel.
Atlanıyormuş.
Şimdi nereye atlayacağız? Şuraya.
Gel şuraya. Bak. Bekle. Şuradan şuraya. Lan. Gel.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Şu chest'i almaya çalışıyorum da yok, oradan oraya atlanmaz.
Oradan alınmıyor ki zaten.
Kaç canı kaldı senin atlayınca? Oo, 4 kalbim gitmiş.
4 kalbim gitti. Sen neredesin?
Arkandayım.
Lan dur. Ha, çıktım ben buraya. Lan düştüm. Gördün mü?
Görmedim.
Çıktım da düştüm.
Ben buraya çıkamıyorum ya.
Çık çık.
Ha, çıktım.
Ha, çıktım. Al o zaman. Ben atayım.
Baş çıktı gene.
O zaman gel gidelim. Hop. Şunu da al.
Çakmak varsa verir misin?
Çakmak var da bir tane var. Neredesin? Hı.
Bekle bir.
Bekliyorum.
Bir eve girdim de sandık.
Eve mi girdin?
Yok. Tren içine girdim de sandık koymamışlar. Allah Allah.
Allah. Gel.
Oyuna başlıyor. Adamla teke tek kalmış.
Alırız ya büyük ihtimal.
Alırız.
Hack değilse alırım.
Çakmağı versene abi.
Ben onu alamayacağım herhalde. Al sen çabuk.
Demir göğsü çıktı.
Valla.
Evet.
Tamam sen giy.
İki tane Gapple'ım var.
Süper, benim de bir tane var Gapple. Ben de şuradakileri açayım bir.
Abi çakmağını versene bana.
Veremem. Tamam veririm, dur.
At at çabuk.
Abi çıkmadı ya. Demir gözlük bana çıkmadı. Al. Neredesin?
Başladı başlıyor.
O adamın diye kılıcı var Emran.
Tamam o zaman sen bana at onu, gel. Ya, onu yapman lazım.
Yanına geleyim de atayım. Yanına geleyim ben sana atayım.
Tamam at.
Al.
Al.
Yapılayım mı ben? Yiyorum.
Ye ye. Adam diğer kılıcı var diyor.
Aynen.
Full demir set çekmiş. Oo.
Aynen.
Ok atarsan iyi olur.
Ben ok atıyorum zaten.
Dur dur dur.
Laglı adam ya.
Bekle bekle bekle.
Ben adama saldırıyorum şu an.
Kaç abi, kaç kaç kaç. Geldim ben de.
Abi acayip lag var.
Aynen. Adamın ölmesi lazım artık, yeter be.
Ben de yaptım. Öldü.
Aynen.
GG.
Yanıyoruz 2 saattir.
Oh.
Diamond kılıç bana gelmiş. Oo.
Süper.
Bütün yapıları ye.
Diamond kılıçlı adam da böyle kestik. O zaman lobide bitirelim videomuzu. Neredesin?
Gel şuraya.
Gel şu karşıya gidelim ya. Arkadaşlar biz Rovercraft'ta oynuyoruz. Survival Games'lerimizi. Emran aşağı düştün, gel tepe. Bir dakika lan, çıkamadım. Rovercraft oynuyoruz ve gayet de güzel, yani biz seviyoruz. O zaman şöyle yapalım. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorumla videoya like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın videoya. Kanalımıza da hala abone değilseniz kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.